Kaçmaya çalıştığın gerçek bir gün karşına çıkacak. Ve işte o gün kaçacak yerin olmayacak. Ben senin varlığını seviyorum. Yokluğunu seviyorum. Sana ulaşamadığım dakikalarda seni duymayı, seni özlemeyi, hiç görmesem bile seninle olmayı seviyorum. Ve hiç korkmuyorum seni sevmekten. Senin gülüşünü seviyorum. Her bana bakışında, gözlerinde okuduğum o duyguyu, gözlerindeki gözlerimi seviyorum. Gönlünü seviyorum, özünü seviyorum senin. Dudaklarındaki sözlerimi seviyorum. Yine de korkmuyorum seni sevmekten. Ben sendeki o sıcaklığı, sana olan uzaklığı seviyorum. Yanaklarından akan gözyaşlarını en çok dağınık olduğunda saçlarını seviyorum. Beni arayan ellerini seviyorum. Yalnızlığımı seviyorum, sebebi sensen. Ayrılığını seviyorum, en çok yalnız kaldığımda beni bulan gönlünü seviyorum. Ben en çok senin bana olan sevgini seviyorum. İçimden haykırmak geliyor, dünyaya sığdıramadığım seni. Kalbime sığdırmak geliyor. Ağlamak geliyor seni göremezsem. Özlemek geçiyor içimden, seni sevmek geçiyor. İçimden sana doğru giden bin bir türlü yol geçiyor. Yine de korkmuyorum seni sevmekten. Ben yalnızca seni seviyorum. Ne o muhteşem güzelliğin, ne kalbindeki özelliğin, ne de sevdiğim için değil. Seni yalnızca sen olduğun için seviyorum. Ruhun için, kalbin için, aklın ve sevgin için seviyorum seni. Ben seni çok kendim için seviyorum. Belki de ilk defa bencil oluşum sana borçlu olduğum için seni her şey için seviyorum. Ve sahip olamadığım hiçbir şey için. Yine de korkmuyorum seni sevmekten.
Her dakika seninle olmayı seviyorum. Gözlerimi her açtığımda aklıma gelişini seviyorum. Her gece uyumadan önce seni sevdiğim aklıma gelince sensiz uyumayı bile seviyorum. Uyumadan önce seni düşününce ben seni en çok umutsuzluğumda beni bulduğun için seviyorum. Yine de korkmuyorum seni sevmekten. Ben sana bu şehirde doğduğun için değil, benimle aynı toprağa ayak bastığın için, benimle aynı gökyüzünü paylaştığın için seviyorum. Geceleri benim yüzüme vuran ve seninle var olduğum için seviyorum. Benim kemiklerimi ısıtan yaz, sana da sıcaklık veriyor diye seviyorum seni. Benimle aynı zamanı paylaştığın için seviyorum. Ben seni benimle yaşadığım için seviyorum. Benden hiç gitmediğin için seviyorum. Ben hiç terk etmediğin için ellerini seviyorum. Tanrı'ya açıldığında, kalbimi seviyorum kapıları açıldığında. Ve gözlerini seviyorum her bakışında. Bana baktığında içindeki yakaladığın o coşkunu seviyorum. Her bana baktığında seni sevdiğimi hatırlatmayı seviyorum. Yine de korkmuyorum seni sevmekten. O kadar çok seviyorum ki seni sevmeye yalnızca ben olduğum için kendimi bile seviyorum. Sen olunca aklımda. Kalbimi seviyorum seni seviyor diye. Gözlerini seviyorum seni görüyor diye. Ruhumu seviyorum senin on ruhundan kadar yakın diye. Gözlerimi seviyorum seni düşününce. Ayakta kalışımı seviyorum sebebi sen olunca. Yine de korkmuyorum seni sevmekten.